Anlatmaya başlayacağım. Şimdi yolda bir gün gidiyoruz. Tabi o zamanlar da içtima sırasındayız böyle. Karşımıza bir tane adam çıktı. La bana ters yapıyor. Tabi benim boyda bir doksan beş falan. Ama üstüm boş. Üstümde bir silah falan yok. Tek başımayım bir de. İçtima sırasından ayrıldıktan sonra tek başıma öyle bir gezeyim derim. Bir yürüyüş yapayım derim. Benim boy uzun tabi, bir doksan beş böyle kirt bir adamım. Karşımdakinin de silah varmış. La böyle adamla dikleşiyoruz, dikleşiyoruz, dikleşiyoruz. La bir baktım adam silah
Çıkardı. Ulan dedim, manyak mısın amına koyayım? Silah tekrardan koyar mısın dedim. Ne yapıyorsun dedim, beni korkuttun gerçekten.
La ondan sonra arkamdan adamlar bir geldi kardeş. Emaneti çektim derim hayırdır anasını satayım. Oradan sağa bir döndüm adamlar.
yirmi kişi. Hemen sakinleşmeye başladım bir anda. Gerçekten çok fazla korktum. Böyle sesim içime kaçtı resmen.
<laughs> Benziyor mu? İyi oldu mu?